İyi akşamlar. on dört Şubat e, Çarşamba gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. E, maalesef bugün bir göçük yaşandı. Umarım göçük altında kalan çok vatandaşımız yoktur. Allah bir daha göstermesin böyle acılar ve tez zamanda kurtulmalarını diliyorum. E, maalesef e, üç dört gün devam edecek bir etki. Mars'la Plüto kavuştu. E, zorludur. E, maalesef göçükler verir, yangın verir, patlama verir. on dört Şubat günde bu etki devam edecek. Agresyon verir. Sabrın hiç kontrol edilemediği, kişinin gerçekten hem ruhsal olarak hem duygusal olarak patlamaya hazır bir bomba olduğu, hem de madden dünyada da patlamaların, yangınların çok fazla olduğu bir göstergedir. Silahlı bıçakla, silahla yaralama işlemleri çok olur. Çünkü Mars bıçakları, silahları, kesici, delici aletleri temsil eder. Mars ve Plüton arkadaşlar gökyüzünün en keskin ve kötücül dediğimiz zorlayıcı iki gezegenidir. E, maalesef ikisi de kazalarla, ölümlerle, ameliyatlarla ilintilidir. Kaza sonucu ani ameliyatlar, işte ani gelişebilecek ameliyatlar çok sık olur burada. Öte yandan e, Ay Koç burcunda günü açacağız yetmezmiş gibi. Koç burcu sabırsızlık verir, e, telaş verir, acelecilik verir, çocuksu istedikleri olma, istediği olmadığında e, agresyon verir. Şimdi yarın Sevgililer Günü, herkes minnoş kokoş e, Sevgililer Günü, Sevgililer Günü diyor. E, güne Ay Venüs karesiyle başlayacağız. Venüs bildiğiniz gibi aşkı anlatır, parayı anlatır. Bu Ay Venüs karesi ne demek oluyor arkadaşlar? E, yarın çok Sevgililer Günü'nden bir beklentinizin olmamasını tavsiye ediyorum. Öte yandan yarın platonik aşıklara, e, Allah korusun takıntı yapmış e, kişilere karşı dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. E, ben olsaydım evde olurdum. Sevgililer Günü kutlayacaksanız da çok bildiğiniz alkolsüz, böyle e, sıkıntının az olabileceği e, o tarz yerlerde olmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki benimki tavsiyedir. Herkesin kişisel tercihi. Ben gökyüzünü okuyorum sadece. Özellikle e, saat e, akşamüstü altıya kadar oldukça keskin, sert açılar söz konusu. Hem agresyonun çok olması hem Venüs karesi böyle e, olumlu cevap almayan insanların agresyonu, istenmeyen kişilerin takıntı haline getirmesi gibi gerçekten e, sıkıntılı e, göstergelerdir bunlar. E, öte yandan Mars Plüto zaten e, sürekli tetikliyor. Yani var ya, kavga etmek için bahane arıyoruz. Hani gözünün üstünde kaşın var e, diye adam öldürürler ya, tam olarak öyle bir görüntü yani. Lütfen sakin kalın. Kim ne derse kendi başını yesin deyin yani. Gerçekten sıkıntılı bir görüntüdür. Zaten bugün yaşandı. Trafik kazalarını arttırır, iş kazalarını arttırır, yangın patlama arttırır. Plüto da Kova burcunda olduğu için e, gökyüzü kazaları maalesef hava uçuşlarla ilgili sıkıntılar, ertelemeler, rötarlar arttırır, havayı soğutur, e, yağmuru arttırır.
E, hepimize kolaylıklar diliyorum. E, dediğim gibi e, beklentiyi çok yüksek tutmamak lazım. Tabii ki bir Venüs-Neptün olumlu açısı var. E, sağlam olan ilişkilerde kalıcı e, güzel şeyler yaşanabilir. Ancak dediğim gibi e, lütfen duyanlar sakin kalsın en azından. Belki bizi duymayanlar, işte astrolojiyi bilmeyenler, böyle bir gökyüzü görüntüsü olduğunu, bunun bir dürtüsellik olduğunu bilmeyenler vardır. Sizler bilenler olarak ya duyurun ya da e, kendiniz böyle durumlarla karşılaştığınızda lütfen sakinliğinizi koruyun. Hızlı araç kullanmayın. E, yanık çok olur Plüto Mars kavuşumunda. E, yanıklara dikkat edelim, yangınlara da dikkat edelim tabii ki. Lütfen evde, işte, trafikte yaralanmalara karşı dikkatli olalım. Ay e, Koç burcundayken çok acele hareket ettirir. Düşünmeden acele hareketle gerçekten Allah korusun e, kazalar yaşayabiliriz. Lütfen lütfen. E, şimdi e, saat bir ile öğleden sonra e, bir yirmi geçe ile e, akşamüstü altı arasında, yani saat on sekiz arasında e, ay boşlukta olacak. Zaten hepten trafikte iş çıkışı falan hepten yani e, yersiz sebeplerle tartışmaya çok e, açık olur. Sonrasında ay e, Boğa burcuna geçecek ve Plüto Mars'ı bir de kare atacak akşam. Olmadık kıskançlık krizleri, olayları büyütme, çığırından çıkması olayların, yani pire için yorgan yakma gerçekten sıkıntılı. Lütfen özellikle akşama daha çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü e, direkt e, Boğa burcuna geçince, yani tam böyle altı ile e, akşam dokuz arası, bir de onun karesi olacak, on arası hatta. E, Plüto ile Mars'a kare yatacak, böyle dürtüsel olarak, yani oluyorsa olur, olmuyorsa olmaz şeklisi, şeklinde e, restleşmeler falan tam olarak yarın Vefa abi ketenpereye geldik. <laughs> Göstergesidir bunlar. Bu e, sevgililer gününden hiç kimseye hayır gelmez arkadaşlar. Boş verin. İnsan severse her gün özeldir, her gün güzeldir. E, sakin kalmaya çalışalım. Unutan sevgiliniz olursa çiçek göndermeyen, bozulmayın, kırılmayın arkadaşlar. Yer altında bekleyen insanlar var çıkarılmayı. Lütfen abartmayalım sevgililer günü olayını. Allah ayırmasın. Ee, hep birlikte olursanız çok güzel günler görürsünüz, birbirinize sevdiğinizi söyleyeceğiniz. Umarım güzel bir gün olur. Zor ama inşallah atlatacağız tabii ki Allah'ın izniyle. Kendinize iyi bakın, tedbirlerinizi alın, seviliyorsunuz ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.